Kahramanmaraş'ta yeni bir yazılımla, yeni bir arayüzle, yeni bir veri tabanıyla güzel bir yazılım ortaya çıkardık. Yazılımımızın amacı insanların şu anki piyasada mevcutta yaşadığı sıkıntıların karşısında çözüm odaklı olmaya çalışıyoruz. Bunlar nelerdir? Örnek veriyorum işte sistemlerde yaşanan donma sıkıntıları, veri kaybı sıkıntılar, bunların önüne geçmek için Türkiye'de on iki şubemizle birlikte yazılım kısmına daha fazla yatırım yaparak ve Kahramanmaraş'taki Er-Sel Bilişim'le de bir anlaşma imzalayarak kendimize daha sağlam, daha yeni bir arayüzle piyasaya çıktık ve şu anda Kahramanmaraş'ta da restoran kısmında, perakende sektöründe, market, kuru yemiş, yani aklınıza gelecek tüm perakende sektörlerine hizmet vermekteyiz. Özellikle kafe restoran bölümünde e, yazılımımız şu anda ciddi anlamda iyi bir potansiyele ulaştı. Bunun sebebi de e, restoran kafelerde iş yoğunluğunu azaltacak, işte örnek veriyorum e, paket servis programı, artı masa takip, Trendyol yemek, Getir, Yemek Sepeti gibi firmalarla entegrasyonumuz olduğu için insanların, işletmelerin e, tüm arayışlarını tek bir programa indirgedik ve tek bir panelden tüm işlemlerini halledebilmekteler. E, bu yüzden Kahramanmaraş'ta da e, bayağı bir ilgi gördük. Bu ilgimiz karşılığında da insanlara en iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz. Normalde mevcutta zaten dokunmatik bilgisayar şartı koşulmaktaydı. Dokunmatik bilgisayarlar olduğu zaman da sistemlerde tamam biraz daha pratik oluyor ama insanların maddi gücünü çok etkiliyordu. Örnek veriyorum sistemler on beş bin yirmi bin civarlarına çıkıyordu. Şu an bizim sistemimiz en kötü laptop, masaüstü bilgisayarlarda dahi çalışabildiği için e, maliyeti daha da düşürüyor. Örnek veriyorum e, bu tablet kısmında da aynı şekilde. Şimdi garsonlara tablet vermek zorunda kalıyorlardı. E, bu tabletlerin her bir maliyeti de iki bin iki bin beş yüz T L arasındaydı. E, biz de iOS ve e, Google Play'de uygulamamızı direkt indirerek garsonların cep telefonundan direkt siparişlerini alabiliyorlar ve bu siparişleri de direkt kullandıkları masaüstü veya dizüstü bilgisayarlara aktarımlarını yapabiliyorlar hiçbir sıkıntı çekmeden. Bu sayede e, bir bilgisayar, dokunmatik bilgisayar artı işte tabletlerin maliyeti derken ortalama on ile on beş bin lira arasında e, maliyet düşümü yaşanıyor. Bu da çok büyük bir rakam. E, bu yüzden e, yani kimse e, restoran ve marketler bundan korkuyor. İşte biz yazılım kullanacağız, bize lazım ama biz bu kadar parayı ödeyemeyiz diyorlardı. Bizim yazdığımız yazılımla bu sorunu ortadan kaldırdık. Hiçbir donma, hiçbir veri kaybı yaşamadan kendi laptoplarında, e, masaüstü bilgisayarlarında ve telefonlarında rahatça bu uygulamayı kullanabiliyorlar. Hatta kendi iş yeri sahipleri de cep patron uygulamasını kullanarak oradan düzenli bir şekilde iş yerinin e, giderlerini, gelirlerini, e, her şeylerini takip edebiliyorlar.
Bu programı satın almadan, işletmemize kurmadan önce masa takip sisteminde, satışta, hesapta, aylık günlük ciromuzu görmekte bir sürü problem yaşıyorduk. Programı satın aldıktan sonra çok kolay bir sistemle cep telefonundan siparişler mutfağımıza düşüyor. Mutfaktaki iş yükümüz azaldı. Dışarıdaki, e, servisteki iş yükümüz azaldı. Hesaplarımızı kontrollü şekilde görebiliyoruz, düzenleyebiliyoruz. Yani bu program sayesinde işletmenin yarı yarıya olan yükünü biz yarıya indirdik. Çok basit, çok kullanışlı, rahat bir program ve işletmenize yatırım yapmak istiyorsanız ilk başta yapmanız gereken bu programı almak.